Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle ismi niteleyen kelimeleri çalışacağız sevgili yüzlük öğrenciler. O halde ne diyelim, her zaman olduğu gibi hepiniz kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. Sizlerle olmanın mutluluğu içerisinde hemen ne yapalım? Konu anlatımımıza başlayalım. O halde sizler de kağıt kalemlerinizi hazırlayın, not almayı unutmayın. Çok güzel, çok keyifli bir konu ismi niteleyen kelimeler. Neden? Çünkü yakın zamanda artık bunlara sıfat demeye başlayacaksınız. Ve bir varlığı diğerlerinden ayırt edebilmek için o varlığın önüne, o ismin önüne bazı kelimeler getirerek o varlığın rengini, durumunu, biçimini, sayısını, sırasını, şeklini ifade ederek ayırt edebilecek, niteleyebilecek, hatta belirleyebileceksiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım konu anlatımına. İsimlerden önce gelerek bakın buranın altını çizmek istiyorum. Çünkü bu ileriki sınıflarda da sizler için ne olacak? Bir reçete olacak arkadaşlar. Hemen ismi bulacaksınız. İsmin önüne bakacaksınız. Soru sorun kendinize. Nasıl, kaç, nasıl ya da hangi gibi sorular soracaksınız. Bu şekilde o varlıkların renklerini, sayılarını, durumlarını, hatta sıralarını, hatta biçimlerini, hatta şekillerini, sıralarını, biçimlerini, şekillerini, bunların tamamını anlayabilecek kelimeler seçeceksiniz arkadaşlar. İşte bu kelimelerin tamamına, onların yerini işaret eden, onları sayı yoluyla belirten kelimelerin tamamına bizler ismi niteleyen kelimeler, ismi belirleyici özellikleri olan kelimeler ya da varlıkları belirleyici özellikteki kelimeler diyebileceğiz. Dediğim gibi yakın zamanda bunları sıfat diye çağıracağız inşallah. Hemen başlayalım. Evet, elma. Nasıl elma? Hemen rengi için yanıt veriyoruz. Kırmızı elma. Elma. Kaç elma? Bakın yine soru soruyorum. Hemen sayısı için yanıt veriyoruz. İki elma. Hemen soruyoruz. Nasıl elma? Durumu için yanıt veriyoruz. Taze elma. Demek ki nasıl sorusu sorulabilir. Kaç sorusu sorulabilir. Devam ediyoruz. Nasıl elma? Yuvarlak elma. Bakın yine biçimiyle ilgili bir yanıt aldık. Hangi elma? Bu da çok güzel. Hangi elma? Şu elma, bu elma, o elma olabilir. Ya da yine bakın sadece soru sorarak da elmayı niteleyebilirsiniz. Yani soruya yanıt almakla da oluyor. O soruyu sormakla da hangi elma? Bakın soru yönüyle nitelemiş oldum. Ya da kaç elma dediğim zaman da yine aynı şekilde soru yönüyle o varlığın önüne gelmiş olan bir soru ile de ne yapmış oldum? Varlığı nitelemiş oldum. Yani sorunun kendisi de niteleyici bir sözcük. Bunu unutmayın arkadaşlar. Evet, atasözlerinde geçen varlığı niteleyen kelimelerin altını çizerek gösteriniz dedi. Hemen başlayalım. Tahta. Nasıl tahta? Çürük tahta. Şimdi okuyoruz. Çürük tahta çivi tutmaz dedi. Burada tahta kelimesi isim, Çivi kelimesi isim. Tahta kelimesinin önüne soralım. Nasıl tahta? Al yanıt çürük tahta ve ne yaptı arkadaşlar? Durumu nitelemiş oldu. Peki çivi de isim demiştik. Nasıl çivi? Cevap yok. Kaç çivi? Cevap yok. O zaman burada ismin önüne gelen bir niteleyici sözcük yoktur. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Pekala, hemen bakalım. Buradaki isim köy değil mi arkadaşlar? Hangi köy? Kaç köy? Süper. dokuz köy. O zaman burada sayısını nitelemiş oldu. Al elmaya taş atan çok olur. Taş isim, elma isim. Elmayı ve taşın altını çiziyorum. İsim diye soruyorum. Nasıl elma? Al elma. Cevap var. Süper. O zaman al burada ne yapacak? Rengini niteleyen sözcük olacak. Taş. Nasıl taş? Cevap yok. Kaç taş? Cevap yok. O zaman onun önünde niteleyici bir sözcük yoktur arkadaşlar. Dediğimiz gibi karşınıza çıkan cümle içerisinde birden fazla isim olabilir. Ama her ismin önünde niteleyici sözcük var mı yok mu? Şurada göstermiş olduğum, yazmış olduğum soruları sorarak bulabilirsiniz. Evet. Hemen diğer örnekle devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bakalım ne soracak soru bize. Aşağıdaki cümlelerde ismi niteleyen kelime varlığın hangi özelliği ile ilgili ise yanına bu özelliği örnekteki gibi yazın dedi. Az önceki sayfada da yaptık aslında. Şu sokaktan yukarı doğru çıktı dedi. Sokak kelimesinin altını çiziyorum. İsim hangi sokak? Şu sokak. Hangi sorusunu sorarak ne yaptım? Niteleyici kelimeyi buldum. İşaret eden dedi. Önüne gelen soğuk çorba sinirlerini bozdu. Çorba isim. Nasıl çorba sordum. Aldım yanıt soğuk çorba ne yaptı arkadaşlar? Durumunu belirten değil mi? Durumunu belirten diyebiliriz buraya. Hemen bir diğeriyle devam ediyorum. Kardeşler yirmi altını paylaşamadı. Kardeşler de isim ama hangi kardeşler mesela? Genç kardeşler demedi. Dolayısıyla önünde niteleyici kelime yok ama altın isim. Kaç altın? yirmi altın. O zaman yirmi burada ne yaptı? Sayısını belirten oldu arkadaşlar. Sayısını belirten. O ev akşama kadar güneş alıyor. Hangi ev? Ev isim hangi diye sordum. Aldım yanıtı o dedi. Şu hangiyi güzelce yazalım. Hangi? Evet. İşaret eden o zaman diğerlerinden ayıran onu. Ağaç sarı yapraklarını döküyordu. Yeşil ağaç deseydi belki onun da önünde bir renk olarak niteleyici kelime olurdu ama sarı yapraklarını dedi. Yaprak isim. Nasıl yaprak? Sarı yaprak rengini gösteren, rengini belirten diyebiliriz. Süper. Hemen hangi yoldan gitmeliyim? Yol isim, hangi yol? Bakın demiştik sorunun kendisiyle Ee, ne yapabilir? Soru sorarak da onu diğerlerinden ayırt edebilir. Soru yönüyle de niteleyebilir. Soru sorarak diyelim. Soru soran. Yemekler kare tabak içinde geldi. Yemek isim, önünde yok. Sıcak yemekler, taze yemekler tarzında bir niteleyici sözcük yok. Fakat tabak kelimesi isim ve nasıl tabak sorusunun yanıtını kare tabak olarak alabiliyoruz. Dolayısıyla şeklini belirten dediğimiz zaman da ne yapmış olduk arkadaşlar? Bu örneği de harika bir şekilde tamamlamış ve bugünlük de bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş oluyoruz. Kısa konu anlatımları candır diyoruz değil mi arkadaşlar? Böylece ne yapıyoruz? Hızlıca altı yedi dakika içerisinde bir konuyu müthiş bir şekilde öğreniyoruz. O halde ne diyoruz? Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.